Hepinize selamlar arkadaşlar. Şimdi PUBG Mobile Lite oynayacağız. Evet. Ben Arena oynayacağım. Evet. Şimdi şu R harfi olan benim. Arena oynayacağız. Ondan sonra normal maç atacağız. Kesin yani 10 dakika falan 15 dakika falan sürer yani. Arena zaten 10 dakika. Ay dur. Bir alma. Anam. Anam düşman yanında. Ay vursaydım ya. Görmedim onu. Görseydim yumrukla vururdum. Bir dakika. Diyeyim şöyle. İyi halt yedin. Au au au. Ne lan bunlar? Ne oldu abi? Öyle kaçalım işte. AVM ile beni mi vuracaksın? Allah. Seni döverim. Hep bize atıyorum bak. Allah'ım ya. Düşman var. Düşman düşman düşman. Birbirlerini patlatıyorlar ya mal gibi. Uzi ile sıkacağım ya ben. Allah kahretsin. Burada kaldı. Hadi geç. Uzaklara gidelim. Burada biri yok mu? Yani oyun dondu ya. Burada duruyoruz. Nasıl ben?
Uf. Bekle sen arkalayacağım. Bekle. Bekle orada. Bekle. Öldürmüşler bunu. Aga be. Öldürecektim ya. Gel lan buraya. Düşman. Fulli. Bu kere ben öldüreyim. Çok sinirlendim şu an. Buraya hayvan gibi yapmış. Ya of, donmasa ben çok iyi oynarım bu oyunu arkadaşlar. Donmasa ben bu oyunu acayip iyi oynuyorum. Dur. Bekle seni. Bekle. Görsene. 1000 tane mermi sıktım ya.
Neler? Cayla daim.
Ay. Oh. Allah kahretsin. Ben seni arkalayınca o zaman göreceksin sen. Boşa mı sıkıyorum yani bir saattir? Çok donuyor birazcık. Belki şöyle bekleyeyim biraz. Buna da olur. Buna da olur.
Reloading! Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Salak mısınız?
Cover me!
Salaklar ya. Öyle öldürürsün ya. Şu silahlara bir yakından bakalım. Boncuk gibi dizdim. <laughs> Diye al. Ay bunun M4'ün altı değil. Uzi, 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 Uzi. Uzi, Uzi. Arkalandım mal. Öbür gün geçen üstüne uğraşım. Ama sizin K98. Ef. Ya beni nasıl öldürüyor acaba? Vay vay vay. Dur TikTok'ta yapıyorlardı. Abi bana para ver. Abi bana para ver. Para ver.
Doesn't have a lot of time left.
Aferin. Geliyor. Navan Nehir mi? Öyle bir şey. Bekle beni buraya. Bekle orada. Orada orada. Ben şu ucu olmasın. Ne alsam ya? Victory, victory. Victor! Victor saldırısı! Mal gibi ne uğraşıyorsunuz acaba? Mal gibi böyle uğraşıyorlar ya. Lan kahretsin. Bir mi kazandık sanki?
Evet arkadaşlar. Ay Allah'ım tipe bak. Kadın mı? Allah'ım tipe bak. Tipsiz. Ama tükürüldü. Şu Navan Hair o beni çok öldürdü. Size biraz benim yani ne üstlerim var onu göstereceğim. Rütbe 30 olmuş. Aa, pardon 31 olmuş. Arkadaşlar gördüğünüz gibi takımım yok. O sonra şapka olarak dur göstereyim arkadaşlar size tek tek. Bu var. Ondan sonra bu var şapka olarak. Ondan sonra yumurta kafası var. Ondan sonra bu var. Ondan sonra bu var. Ondan sonra da bu var. Nasıl yiyecek? Yumurta kafası dursun bir de. Yok ya da ya. Dursun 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 ya. Bu var. İğrenç. Soytarı. Bu da gözlük serseri. Toz ve rüzgardan korumuş. Aman takacağım. Ondan sonra üstlerim şu var. Ay üstümdeki. Bu var. Ay pardon arkadaşlar. Ha. Ay dur. Ay yanlış şeyler yapıyorum. Sonra bu var. Şekli gömlek. Acaba bunu mu giysem ki? Evet. Sonra bu var. Bu şişme mont savaş. Ondan sonra bu var. Sonra bunu biliyorsunuz zaten. Bu var bende. Bu var. Ve bu var. Ondan sonra alt olarak bu var. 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 Ben bunu giyeceğim. Üstüne de ya bunu giyeceğim ya da şunu giyeceğim. Yoksa bu mu? Yoksa bu mu? Bu Çiçekli gömlek, ben bunu giyeceğim. Kafamdaki şeyi çıkaracağım, şekil olayım. Oo. Yani normal hayatta böyle gezerim yani. Çiçekli gömlek, bir de altına şort. Bir de altına bu ayakkabılar belki yani. Ayakkabı olarak bu var ayağımdaki. Ondan sonra bu var. Onun kırmızısı. Bu var. Okul ayakkabısı zaten bu ne şeyde veriyor. Oyuna başladım. Sonra bu var. Bot serseri. Bu da iş botu, ben bunu kullanıyorum. Kask olarak çok bir şey yok. Size bir arkadaşlar öpücük atayım. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bu arada PUBG Mobile oynuyorsanız bana isminizi yazın. Beraber oynayalım isterseniz. Evet arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Tekrar diyorum, kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Bay bay arkadaşlar.